Amerikan Masalları. Haydutlar Sandığı. O gün hiç kimse Marta'yı yalnız bırakma niyetinde değildi. Ama şu ya da bu sebeple herkes bir yerlere dağılmıştı. Bayan McFarland haftalık kadın partisine gitmişti. Ablası Nell'in erkek arkadaşı beklenmedik bir zamanda gelip onu uzun bir araba gezintisine çıkarmak için evden almıştı. Babası her zamanki gibi ofisteydi. Mary Ann'in ise dışarı çıkma günüydü. Emmeline'e gelince, şüphesiz evde kalıp küçük kıza bakması gerekiyordu fakat tez canlı biri olduğu için yerinde duramıyordu. "Küçük hanım, acaba hemen karşıya geçip Bayan Carlton'ın kızına bir şey söyleyebilir miyim?" diye sordu Marta'ya. "Hı hı," diye cevap verdi çocuk. "Yalnız arka kapıyı kilitleyip anahtarı alsan iyi olur. Çünkü ben üst katta olacağım." "Tabii kilitlerim küçük hanım," dedi sevinç içindeki hizmetçi kız ve öğleden sonrayı arkadaşıyla geçirmek için hızlıca uzaklaştı. Marta kocaman evde yapayalnız kalmıştı. Ayrıca anlaştıkları üzere ev kilitlenmişti. Küçük kız yeni alınan kitabından birkaç sayfa okudu. Biraz nakış işledi. Sonra da en sevdiği dört bebeğiyle misafircilik oynadı. Çatı katında aylardır kullanılmayan bebek evi geldi aklına. Tozunu alıp düzenlemeye karar verdi bebek evinin. Küçük kız aklında bu fikirle çatı katındaki büyük odaya giden dolambaçlı merdivenleri çıktı. Üç çatı penceresinden gelen ışıkla oda güzelce aydınlanmış, ısınmıştı. Duvarların önüne kutular ve sandıklar dizilmişti. Ayrıca eski halı yığınları, çürük mobilya parçaları ile atılmış eski giysiler ve az çok değerli başka birçok eşya vardı. Bebek evi kaldırılmıştı. Ama Marta biraz aradıktan sonra büyük bacanın yakınındaki köşede buldu. Bebek evini çekip çıkardı köşeden. O esnada oyuncak evin arkasındaki siyah ahşap sandık dikkatini çekti. Walter amca yıllar yıllar önce henüz Marta daha dünyada değilken İtalya'dan yollamıştı bu sandığı. Annesi bir keresinde bahsetmişti bu sandıktan. Anahtarı yoktu. Çünkü Walter amca kendisi eve dönene kadar sandığın açılmamasını istemişti. Muazzam bir gezgin olan bu amca filleri görmek üzere Afrika'ya gitmiş ve bir daha da kendisinden haber alınamamıştı. Küçük kız dikkatini çeken bu sandığa meraklı gözlerle baktı. Sandık oldukça büyüktü. Annesinin valizinden bile büyüktü ve lekeli çivilerle kaplıydı. Ayrıca epey de ağırdı. Marta bir ucunu kaldırmayı denediğinde yerinden bile oynatamadı sandığı.
Fakat kapağın hemen yanında anahtar yeri vardı. Marta kilidi incelemek için eğildi ve sandığı açmak için oldukça büyük bir anahtar gerektiğini fark etti. Tahmin edebileceğiniz gibi küçük kız, Walter amcanın büyük sandığını açıp içinde ne olduğunu görmeye can atıyordu. Bizler merak duygusuyla yönetilen varlıklarız ve bizim minik Marta gibi küçük kız çocukları da hepimiz kadar meraklıdır. Bence Walter amca geri gelmeyecek diye düşündü Marta. Babam onu bir aslan öldürmüştür demişti. Şu sandığın bir anahtarı olsaydı. Bir anda durup küçük ellerini neşeyle çırptı. Çamaşır dolabının rafında duran anahtar sepeti geldi aklına. Her türden anahtar vardı orada. Belki bir tanesi bu gizemli sandığı açabilirdi. Uçarcasına merdivenleri indi, sepeti buldu ve tekrar çatı katına döndü. Sonra siyah sandığın önüne oturup o tuhaf kilidi açmak için anahtarları tek tek denedi. Bazıları çok büyük geldi kilide ama çoğu anahtar çok küçüktü. Bir tanesi kilide giriyor ama çıkmıyordu. Bir diğeri ise öyle bir sıkıştı ki Marta anahtarı çıkaramayacağından korktu. Fakat sonunda sepet neredeyse boşalmışken tuhaf şekilli, eski, pirinç bir anahtar kolayca kilide girdi. Sevinçten çığlık atan Marta iki eliyle çevirdi anahtarı. Sonra tiz bir tık sesi duyuldu ve hemen ardından sandığın ağır kapağı kendiliğinden açılıverdi. Küçük kız hemen sandığa doğru eğildi. Gördükleri karşısında şaşkınlık içinde geriye sıçradı. Bir adam yavaş ve dikkatli bir şekilde sandığın içinden çıktı. Zemine bir adım atıp bacaklarını şöyle bir gerdi. Sonra şapkasını çıkarıp şaşkın çocuğu kibarca selamladı. Uzun boylu ve zayıf bir adamdı. Yüzü fena halde kararmıştı. Belli ki güneşte yanmıştı. Sonra uykulu bir okul çocuğu gibi esneyip gözlerini ovuşturan başka bir adam çıktı ortaya. Ne uzun ne de kısaydı. Onun da cildi diğer adamınki gibi esmerdi. Marta bu manzara karşısında şaşkınlıktan ağzı açık halde baka kalmışken üçüncü bir adam sürüne sürüne çıktı sandıktan. Onun cildi de arkadaşlarınınki gibiydi ama boyu kısaydı ve biraz da şişmandı. Üç adam tuhaf kıyafetler giymişlerdi. Kenarları altın işlemeli, kırmızı kadife kumaştan kısa ceketle, gümüş düğmeli, gök mavisi rengindeki saten kısa pantolonları vardı. Çoraplarının üzeri kırmızı, sarı ve mavi ipliklerle süslenmişti. Şapkaları ise geniş kenarlı, sivri tepeliydi ve parlak kurdelelerle süslüydü. Kulaklarında kocaman altın halkalar vardı. Kemerlerinde ise hançer ve tabancalar diziliydi. Gözleri siyah ve ışıltılıydı. Ayrıca uçları domuz kuyruğu gibi kıvrılan uzun ve heybetli bıyıkları vardı.
"Aman, amma da ağırsınız be!" diye bağırdı şişman olan kadife ceketini çekip mavi dizliklerinin tozunu silerken. "Şu halime bakın, ezip büzdünüz beni be!" "Yapabileceğim bir şey yoktu, Luigi," diye cevap verdi zayıf adam hafif bir sesle. "Sandığın kapağı beni üzerinize bastırıyordu. Yine de özür dilerim ikinizden de. Bana kalırsa kabul etmelisin ki yıllardır senin en yakın dostunum. Bu yüzden huysuzlaşma." Kimsiniz?" diye sordu Marta. O ana kadar ağzını açamayacak halde korkmuştu. <clears throat> "Kendimizi takdim etmemize izin verin," dedi zayıf adam kibarca şapkasını sallayarak. "Bu Luigi." Şişman adam başıyla onayladı. "İşte bu da Benny." Orta boylu adam reverans yaptı. Bendeniz ise Victor. Bizler üç haydutuz. İtalyan haydutlarıyız. Haydut, haydut mu? Diye bağırdı Marta dehşet içinde. Aynen öyle. Belki de bütün dünyada bizden daha korkunç ve dehşetli başka üç haydut daha bulamazsınız, dedi Victor gururla. Çok doğru, dedi şişman adam ciddi bir tavırla onaylayarak. Ama bu çok kötü bir şey, diye haykırdı Marta. Evet, haklısınız, diye cevap verdi Victor. Son derece ve oldukça kötüyüz biz. Şu koca dünyada şu an karşınızda durmakta olan üç hayduttan daha beterini bulamazsınız. Çok doğru, diye tekrarladı şişman adam. Ama bu kadar kötü olmamalısınız, dedi kız. Yaramazlık bu yaptığınız. Victor gözlerini yere indirdi. Utancından yüzü kızarmıştı. Yaramazlık mı? Diye bağırdı Benny, dehşete kapılmış bir halde. Çok sert bir söz bu, dedi Luigi üzgün bir sesle ve yüzünü elleriyle kapadı. Bir hanımefendi tarafından böylesi bir hakarete uğrayacağım hiç aklıma gelmezdi, diye mırıldandı Victor. Sesi titriyordu. Ama belki düşünmeden konuştunuz. Kötülüğümüzün bir sebebi olduğunu göz önüne almalısınız küçük hanım. Zira kötü olmadığımız takdirde nasıl olur da haydut deriz kendimize? Marta şaşırmıştı. Düşünceli bir şekilde başını salladı. Sonra bir şey geldi aklına. Artık haydut olamazsınız, dedi Marta. Çünkü artık Amerika'dasınız. Amerika mı? Diye haykırdı üç haydut bir ağızdan. Tabii ya. Chicago, Prairie sokağındasınız. Walter amca bu sandıkla ta İtalya'dan gönderdi sizi.
Bu haberi işiten haydutların şaşkınlığı yüzlerinden okunuyordu. Luigi kırık bacaklı bir sandalyeye oturup sarı ipek bir mendille alnını sildi. Benny ve Victor ise sandığın üzerine yığılıp solgun ve sabit gözlerle kıza baka kaldılar. Victor biraz kendini toparlayınca konuştu. "Walter amcanız bize büyük bir kötülük yaptı," dedi sitemkar bir şekilde. "Bizi haydutların büyük saygı gördüğü güzel İtalya'mızdan alıp bu yabancı memlekete getirdi. Biz burada kimi soyacağımızı ya da ne kadar fidye isteyeceğimizi bile bilmiyoruz." "Çok doğru," dedi şişman adam bacağına şaplak atarak. "Üstelik İtalya'da ne büyük şansımız vardı," dedi Benny pişmanlık dolu bir sesle. "Belki de Walter amca sizi düzeltmek istemiştir," dedi Marta. "Peki bu Chicago'da hiç haydut yok mu?" diye sordu Victor. Aslında diye cevap verdi kız yüzü kızararak. "Var ama biz onlara haydut demiyoruz." "İyi ama geçimimizi nasıl sağlayacağız?" diye sordu Benny çaresizlik içinde. "Büyük bir Amerikan şehrinde pek çok iş yapabilirsiniz," dedi çocuk. "Mesela benim babam avukattır." Haydutlar titredi. "Ve annemin kuzeni de polis müfettişi." "Aha," dedi Victor. "Bak bu güzel bir iş. Polisin hakikaten teftiş edilmesi gerek. Bilhassa İtalya'da." "Her yerde," diye ekledi Benny. "Sonra başka şeyler de yapabilirsiniz," diye devam etti sözlerine Marta cesaret verici bir tavırla. Mesela tramvay şoförü ya da bir mağazada tezgahtar olabilirsiniz. Hatta bazı insanlar para kazanmak için belediye meclis üyesi oluyorlar. Haydutlar üzüntü içinde başlarını salladı. "Öyle işler bize göre değil," dedi Victor. "Bizim işimiz soygunculuktur." Marta bir şeyler düşünmeye çalıştı. "Petrol ofisinde bir pozisyon bulmak epey güç," dedi. "Ama politikacı olabilirsiniz." "Hayır," diye bağırdı Benny sert bir şekilde. "Ulvi mesleğimizi bırakamayız. Biz hep hayduttuk ve haydut olarak kalacağız." "Çok doğru," diyerek arkadaşına katıldı şişman adam. "Chicago'da bile soyacak adam bulunur elbet," diye söze atıldı Victor neşeyle. Marta'nın içi sıkılmıştı. "Sanırım hepsi soyulmuş zaten," diye itiraz etti. "O zaman haydutları soyarız biz de. Bunun için gerekli tecrübe ve olağanüstü yeteneğe sahibiz," dedi Benny. "Aman aman," diye inledi küçük kız. "Walter amca bu sandığın içinde sizi niçin yollamış ki sanki?"
Haydutların merakı uyanmıştı. "Biz de bunu öğrenmek istiyoruz," dedi Victor hevesle. "Ama bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Çünkü Walter amca Afrika'da fil görmeye çalışırken öldü," dedi Marta kesin bir tavırla. "O halde kaderimize boyun eğip var gücümüzle soygunculuk yapmalıyız," dedi Victor. "Çok sevdiğimiz mesleğimize sadık kaldığımız müddetçe utanmamızı gerektirecek hiçbir şey yok." "Çok doğru," diye haykırdı şişman adam. "Kardeşlerim, hemen şimdi işe koyulalım. İçinde bulunduğumuz evi soymakla başlayalım." "Hay hay!" diye bağırdı diğer ikisi ve hemen yerlerinden fırladılar. Benny tehditkar bir tavırla çocuğa yöneldi. "Sen burada kal," diye emretti. "Tek bir adım dahi atacak olursan kendi mezarını kazmış olursun." Sonra daha yumuşak bir sesle ekledi. "Korkma sakın. Haydutlar tutsaklarıyla böyle konuşur. Elbette genç bir hanıma hiçbir koşulda zarar vermeyiz." "Elbette," dedi Victor. Şişman adam belinden kocaman bir kemer çıkarıp kafasının üzerinde sallamaya başladı. "Kahrolsunlar!" diye haykırdı. "Lanet olasıcalar!" diye bağırdı Benny korkunç bir sesle. "Düşmanlarımızın aklı karışsın!" diye tısladı Victor. Ardından üç haydut neredeyse iki büklüm halde merdivenleri inerek sessizce sıvıştı. Ellerine aldıkları silahlarıyla her an ateşe hazırdılar. Parlak hançerlerini dişlerinin arasına sıkıştırmışlardı. Korkudan tir tir titremekte olan Marta, "İmdat!" demek için bile ağzını açamıyordu. Çatı katında ne kadar süre kaldığını bilmiyordu. Ama nihayet geri dönen haydutların kedi misali ayak seslerini işitti. Ve tek sıra halinde merdivenlerden çıktıklarını gördü. Üçünün de kucağı yağmaladıkları şeylerle doluydu. Luigi, Marta'nın annesinin en güzel elbisesinin üzerine koyduğu üzümlü tartı düşürmemek için dengesini korumaya çalışıyordu. Sonra Victor geldi. Bir dolu biblo, kocaman bir şamdan ve bir salon saati vardı kucağında. Benny ise aile kitaplarını kapmış, ayrıca vitrinden bir sepet dolusu gümüş eşya ile bakır bir güğüm ve Marta'nın babasının kürk mantosunu aşırmıştı. "Ah, ne büyük bahtiyarlık," dedi Victor yükünü yere indirerek. "Tekrar soygun yapmak ne güzel şey." "Hakikaten ne büyük zevk," dedi Benny ama güğümü ayağına düşürdüğü için bir yandan acıyla zıplarken bir yandan da İtalyanca tuhaf sözler mırıldanıyordu. "Çok zenginiz," diye devam etti Victor üzümlü turtayı tutarak. "Üstelik hepsini tek bir evden aldık. Bu Amerika pek zengin bir yer olmalı." Bu sırada Luigi ganimetlerini yığına eklemekteydi. Sonra Victor bir hançer çıkarıp turtadan bir parça kesti. Kalanını yoldaşlarına verdi. Üçü birlikte yere oturup turtayı mideye indirdiler. Marta ise üzüntü içinde onları seyrediyordu.
Bir mağaraya ihtiyacımız var, dedi Benny. Zira ganimeti güvenli bir yere saklamak gerek. Gizli bir mağara var mı buralarda? Diye sordu Marta'ya. Mamut mağarası var, diye cevap verdi kız. Ama Kentucky'de. Oraya ulaşmak arabayla bile saatler sürer. Bu cevabı işiten üç haydut düşünceli bir şekilde sessizce turtayı mideye indirmeye devam ettiler. Ama hemen sonra çatı katından bile oldukça net işitilen elektrikli kapının zilinin sesiyle irkildiler. "O da ne?" diye sordu Victor boğuk bir sesle. Üç arkadaş hançerlerini çekerek ayağa fırladılar. Marta pencereye koştu. Gelen postacıydı. Posta kutusuna bir mektup atıp gitmişti sadece. Ama bu olay küçük kıza belalı haydutlardan nasıl kurtulacağı konusunda bir fikir verdi. Sanki büyük bir sıkıntı içindeymiş gibi ellerini savurup bağırmaya başladı. "Polis gelmiş, polis gelmiş!" Haydutlar korku içinde bakıştı. Luigi titrek bir sesle sordu. Kaç kişiler? Çok mu kalabalıklar? 97, 100, 105, tam 112 polis var, diye haykırdı Marta sayarmış gibi yaptıktan sonra. Yandık biz, dedi Benny. Bu kadar çok polisle dövüşüp sağ kalmamız imkansız. Silahları var mı? Diye sordu Victor soğukta kalmış gibi titriyordu. Evet var, var, dedi Marta. Silahları, kılıçları, sonra tabancaları ve baltaları var. Ve ne? Diye sordu Luigi. Topları var. Üç zalim haydut inleyip sızlanmaya başladı. Benny derin bir sesle konuştu. Umarım işkence etmeden bizi çabucak öldürürler. Bu Amerikalıların gizli Kızılderililer olduklarını duymuştum. Kana susamışlardır ve etrafa dehşet saçarlar. Çok doğru, diye iç geçirdi şişman adam omuz silkerek. Marta birden pencereden çekildi. Sizler benim dostlarımsınız değil mi? Diye sordu haydutlara. Her zaman hizmetinizdeyiz, diye cevap verdi Victor. Emrine amadeyiz, diye seslendi Benny. Sana canımız feda, diye ekledi Luigi, nasılsa öleceğim diye düşünerek. O halde kurtaracağım sizi, dedi kız. İyi ama nasıl? Diye sordu üç haydut aynı zamanda. Şu sandığa geri girin, dedi kız. Sandığın kapağını kapatacağım ki sizi bulamasınlar. Şaşkın ve kararsız bir halde etrafa bakındılar. Ama kız bağırdı. Hadi hadi çabuk olun. Birazdan sizi tutuklamaya gelecekler. Bunun üzerine Luigi hemen sandığa atladı ve en alta uzandı. Benny onu izleyip arka tarafa geçti. Nazik bir edayla kızın elini öptükten sonra Victor da diğer ikisine katıldı. Sonra Marta hemen kapağı bastırdı ama kapak kapanmıyordu.
"Biraz sıkışın," dedi. Luigi homurdandı. "Elimden geleni yapıyorum küçük hanım," dedi Victor. En üstte o vardı. Ne var ki daha evvel gayet rahat bir şekilde sığdığımız sandık şimdi üçümüze dar geliyor. "Çok doğru," diyen şişman adamın boğuk sesi işitildi. "Neyin yer kapladığını biliyorum," dedi Benny. "Ne?" diye sordu Victor endişeli bir sesle. "Ne olacak? Turta," diye cevap verdi Benny. "Çok doğru," şeklinde bir karşılık geldi en alttan. Marta kapağın üzerine oturup bütün ağırlığını vererek bastırdı. Nihayet kapak kapandı. Kilit yerine oturdu. Sonra ayağa kalkıp var gücüyle anahtarı çevirdi. Sandığı kilitledi ve bir daha da açmadı.